Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın kaçıncı bölümüyle sizlerleyiz? Ee, 9. 9. bölümüyle sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte gelişeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Ee, İşte hadi devam.
Arkadaşlar bizim odası.
Bu mal işte kendini sesler çıkarıyor.
Yes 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 blue. Yes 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 blue.
Yarık nerede?
Ş- Şeyde yukarıda ben geleyim göstereyim yalnız. Siz neredesiniz?
Umut, Umut Mehmet bulamadı da yeri.
Sus be kardeşim.
Ben siz, siz şimdi neredesiniz? Dağın üstüne çıktım ben. Tamam gör gel bak beni gördün mü Mehmet?
Yaren mi? Ha gördük.
Onu öldürmesene onları Mehmet.
Ya bir şey yapmak için.
Burada ama bilmiyorum maden var mı içine bakmadım.
Evet yok. Nere ulan?
Burada kocaman bir yere inen bir yer var.
Nasıl bir yarık? Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım. Neydi günahımız?
Ha o Burak bari kömür mömür verelim.
Kömür var ya ben size kömür toplayın dedim kömür yok etrafta.
Ya yandık ya bizim o.
İkisi de gitti diyorsun beyinsiz ya. Vallahi.
Sus be kardeşim.
Sus bu terbiyesiz.
Sus. Bence bu videoyu da bitirelim yavaş yavaş diyeceğim ama daha çok var.
Hep benim arkadaşım.
Ya ben hazır.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacağımı unuttum. Çok güzel. Hı, tamam. Şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kum buymuş.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bok.
Minecraft oynayacağız.
Minecraft.
Menemen menemen
Evet internet gitti galiba. Çok iyi. Şimdi burası bitti. Şimdi ne yapacağız? Ha, şu yerler kalmış. Onları da bunlarla kaplamak lazım.
Yalan.
Tamam.
Hadi çıkar kanka. Kanka şeye gidelim. Ya, lava lava. Lavın olduğu yere gidelim. Kanka ne yapıyorsun?
Aa.
Burak çok iyi bir biyom bulduk.
Ne?
Biyo mu sence? Şu mor biyom var ya.
Mor biyom ne? İlk defa duydum sizden.
Böyle taş oluyor ya. Bayağı.
Aternos taşı mıydı?
He anladım.
Şey,
Şey kristal falan.
Ha.
kristal.
Ha.
E, toplayın oradaki bütün blokları. Çok güzel bloklar var çünkü.
Kesinlikle toplarız.
Ya. Fani dünya. Aa. Ay.
Mehmet çıldırıyor.
Kanka etrafındaki şu beyaz ve siyah biraz Yemek yesene.
Hadi yemek mi var?
Yemek var. Yok mu da bitirdin mi?
Bitti.
Ne arıyor
Yemek bitti.
Ne yedin?
Üç tane yedik.
Ne yedin? Şimdi sen yedin mi? Ben yedim.
Yiyince de canım bitti o yüzden.
E, ekmek yaptıydık. Cennetten çiçek mi topluyorum? Kendimi kendim sanıyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sor bugün onlar bulmuş bir şey mi olur?
Evet. <clears throat> Güzel bir sürü akselot bulduk ya iyi oldu.
15 tane akselotumuz var. Akselot için e, bizim bahçeye güzel bir yer yapalım.
Olabilir de hiç yardım eden yok. Siz her dakika gülüyorsunuz aranızda. Ve sıkıcı olmaya başladı.
Biz maden yapıyoruz onu biliyor.
Yoksa hiç güleceğimiz yok.
Şuna devam edeyim.
Kanka hadi la, level oldu nasıl o artık?
İkisi birinden, ikisinden de bir tek toplasak yeter. Herhalde değil mi Burak?
Efendim?
Şey, bir beyaz olanı bir de mor olanı var. İkisinden de bir tek toplasak yeter herhalde.
Yeter ya. Zaten kullan kullanırız daha bilmiyorum tam.
Bu peki şey kristalleri ne yapıyor? Ne işe yarıyor?
Ee, senin de o de, sen mi demiştin bilmiyorum da dürbün yapılıyor. Sen dememişsindir de. İşte öyle.
Ha evet evet ben de değildim onu ben de değildim.
Dürbün yapılıyor falan. İşte güzel bloklar.
Bakırla.
Aynen.
Kanka hadi bakayım.
Evimizin altında maden var.
Biraz daha almam lazım.
Ben kazayım mı kazmak için söyle.
Bitti bile.
Kristalleri atayım mı? Alır. Mama! Mama! Niye zıplamıyor? Oha dur dur dur. Kanka biz kaç
Niye gelmiş
Tamam. Ne yapacağız peki birazdan da? Oo.
Bay bay mı?
Ne oldu?
Bay bay.
Ne?
Şimdilik olmayacağı için kıralım biz.
Biliyor musun?
Ne?
<clears throat> Birazcık daha geçsin zaman <laughs> videoyu durduralım bitsin artık.
Aa, Çınar Bey gel. Ne yapıyorsun?
Durma da aşağıda.
Biter birazdan. Birazdan bittikten sonra zaten çıkarız galiba. Çünkü tam şey biraz sıkıcı olmaya başladı. Siz biraz orada bir şeyler oluyor falan.
Hadi gel, gel çıkalım madenden.
Ben de kuş olsun falan.
Mehmet yine öldü.
Burak bizi kendine ışınla lan.
Ya Mehmet yine öldü ya.
Tam tam <clears throat> tam ışınlıyordum.
Daha hepsine sen düşün. Allah boş yapma. Mehmet yine öldü.
Ya bir sürü şey boşa gitti blok ya.
Aha böyle. Bir daha geliyoruz.
İkisi de blok boşa gitti.
Niye?
İkisi de kaldı.
Boş ver. Sallayız.
Bir tane delik bıraktı orada. O delik deliğe atladı öldü.
Atlamadım, düştüm.
Bollama adeti var da. Böyle geç çok güzel oluyordu değil mi?
Alayım mı?
Tamam.
Ne?
Tamam. Hı,
Burak şu akselotlar için ben güzel bir yer yapıyorum. Ama hadi gel uyuyalım.
Haftadan. Ee,
Taht ne ne oldu?
Gel hadi uyuyak bir.
e,
Akselotlar için güzel bir yer bulacağım ben.
Ya tam nasıl yapacaksın ki o işte önemli olan geliyorum.
e.
Bilmem ne. Oha
Kod yazdık bir tane.
Burak bu kodu yaz.
Mehmet ya.
Ah.
Hayır.
Kanka Gelmesin vallahi billahi.
Minecraft çökerken.
Aberi. Hey we go.
Hiç eşyamız kalmadı. Demirleri sömürüyorsun sen.
Burak cam versene.
Cam yok ki. <clears throat> Ya alttaki cam şeyde ısıttım. 8 tane var. İşe yarar mı bilmiyorum.
Versene.
Sen yüzde yüz yanlış koyarsın, kırarsın falan. Bu arada bence buldum. Mehmet, Mehmet, Mehmet bir bak.
Ha ne? Hı ha.
Şu, şu duvara büyük bir ok şey yapalım. Baksana bir şu duvara. Büyük bir böyle akvaryum yapalım kocaman.
Ne?
Buraya koyalım.
Ben dışarı yapmayı düşünüyorum.
Ya dışarı yaparsak şimdi <clears throat> zombi falan var ya o yüzden dedim.
Ha. Ama daha fazla cam lazım.
Sen burayı Tamam tamam. Şuraya koca... Hayır öyle yapmasaydın. Şimdi burayla birleşik olacak çünkü. Hepsi gitti camların çok güzel. Şurayı bak Mehmet sen dur şu şuraya böyle bayağı bir kırsana.
Oha. ya. Ne yapayım?
Kır işte. Şöyle.
Ya niye hep kırma görevleri bende oluyor ya?
E ben de kırıyorum her dakika bir. Ya siz her dakika gidiyorsunuz ölüyorsunuz madene. <clears throat> Evde hiç şey kalmamış bu arada. Onu yapa kal zaten <clears throat> birazdan bölümü bitirelim.
Abi. Yukarı kata ne yapıyorsun?
Mehmet yapma.
Yanlışlıkla vurdu.
Mehmet yapma vallahi öldürürüm bak.
Ama bu bilerek yapıyorum sonra.
Yapma. Bak vallahi yapma. Çok kötü olur.
Burak kum topla gel.
Benim işim var.
Hı?
Mehmet kum var evde bu arada bir stek.
Hani nerede?
Sandıklarda.
Hani kum nerede? Hani Aberi. H. Ne? Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Hello.
Mehmet vurma!
Tamam tamam yanlışlıkla oldu pardon.
Bak ölürsem senin yüzünden olur vallahi vıcığını çıkartırım.
Oha hiçbir vurulmuyor lan.